Şu yedili sistematiğe geçelim tekrar. Bol dua demiştik. Eleştiri, şikayet, emir cümlesi ve kıyaslama yok. Bol takdir, bol dua, güler yüz, tatlı dil. Beyefendinin birisi diyor ki ya Saliha Hanım çok şey mi istiyorum diyor. Eve geliyorum eşimin ağzından şikayetsiz, şikayet etmediği bir gün duymadım. Çocuklar beni üzdü de başım ağrıdı da zaten şöyle üzüldüm de sen zaten dışarıdasın da benim halimden haberin yok da oh sana dünya rahat da. Ya bir sakin ol. Bir eve yeni geldim. Bir selamünaleyküm, aleyküm selam diyelim, bir hoş beş edelim. Yok. O kadar çok şikayet ediyor. O kadar çok eve girer girmez beni alabora ediyor ki diyor. Şimdi böyle edince oturacak, kalkacak, sohbet edecek bir zemin kalmıyor. Diyor ki eşimden tek bir şey istiyorum. Çocuklar var. Temizlik olmayabilir. Yarın olur. Sen yapamazsan bir hanım çağırır yaptırırız. Ütülerimi tek gerekirse ütüyü de ben de yapayım. Yemek mi yok ya, bir domates ekmek yerim ben. Bir peynir zeytin ekmek yerim. Bana kapıdan girince de ki hayatım hoş geldin de. Bana bir güler yüz göster. Başka bir şey istemiyorum, yemin ediyorum. Kendisi burada sorun dedi. Ya ben bir güler yüze hasret kaldım ya dedi. Bir güler yüze hasret kaldım. Bu çok mu bir şey istiyorum dedi. Mesela. Bu hem kadın, bütün söylediklerim zaten iki taraf içinde, tek taraflı değil. Demek ki güler yüz tatlı dil. Beşincisi cinsel hayatı yolunda ve aktif tutmak. Cinsel hayat evliliğin her şeyi değildir ama çok şeyidir. İki tarafın da helal dairesi içerisinde yuvada ihtiyaçlarının giderilmesi lazım. İki tarafta sıkıntılar olabilir, rahatsızlıklar olabilir. Hastalık Allah'tan ama tedavisinin edilmesi ve iki tarafın da birbirini memnun etmesi gerekir. Bunun aksi vebaldir. Bunun aksi evlilik hayatının temellerine kadar gidebilecek bir sarsıntı oluşturabilir. Altıncısı niyet tutarak sadaka. Ya Rabbi, eşime karşı dilimi, üslubumu düzeltebilmem niyetine. Çocuklarıma karşı sevgimi, onlara verdiğim değeri yeteri kadar hissettirebilmem niyetine. Okuduklarımın hatırımda kalması ve amele dönüştürebilmem niyetine. Eşimin kendisini iyi hissetmesi için benim yapmam gerekenleri bana hissettirmen, fark ettirmen, öğretmen ve benim yapmamı sağlaman, bunu bana nasip etmen niyetine gibi. Niyet tutarak sadaka verin. Ameller niyetlere göre ya. İnanın bunun hem zihninize sipariş vermiş oluyorsunuz hem sadaka vermiş oluyorsunuz. Bunun çok güzel faydalarını görürsünüz inşallah. Yedinci ve son madde ise sıfır beklenti.
Yaptığınız her şeyin en ufak adım atmak dahi, bir tebessüm dahi. Kiramen katibin melekleri gördü mü? Gördü. Yazdı mı? Yazdı. Allah ha bu ulaştı mı? Ulaştı. Bitti. Allah'ın defterine geçmek ödüldür. Ben yaptım geçti, bitti, ben ödülümü aldım. Eşim söylesene, söylemesene. Karşılık versene, vermesene. Eğer biz Allah'ın verdiğiyle yetinirsek eşimizden beklenti işine girmeyeceğiz. O zaman yaptıklarımızı sürdürebileceğiz. Hanımefendinin birisi diyor ki, Salih Hanım, eşime bir saygılı davrandım anlamadı. İki saygılı davrandım anlamadı. Üç saygılı davrandım anlamadı derken diyor. Sen saygıyı hak etmiyorsun dedim ve bıraktım diyor. Ben de ona dedim ki, saygı ilk önce eşiniz için değil, kendiniz için lazım değil mi? Saygı sizin davranış tarzınızdır. Birilerinin ne hak ettiğiyle alakalı değil. Üstelik siz birilerinin saygıyı hak etmediğine nasıl karar verebilirsiniz? Şu bir kalemin, basit bir kalemin sahibi değiştiği zaman çok sevdiğiniz birisi, bakkaldan, marketten aldığınız basit bir 2 liralık kalemi çok sevdiğiniz birisi size vermiş olsa bundan o kadar mutlu olursunuz ki o kalemi 1000 liraya verseler vermezsiniz 2 liralık kalemi. Niye? Onun geldiği yer değerlidir. Sizin için değerli bir şahıstan gelmiştir. Onun değerini o belirler. Peki sizin eşiniz, siz, çocuklarınız ve hayattaki her şey Allah'a ait değil midir? Allah'a dokunan her şey değerlidir. Allah'la ilişkili her şey değerlidir. Ve yeryüzünde Allah'la ilişkili olmayan hiçbir şey yoktur. O yüzden de bir insan kendi değerini bilirse karşısındakinin değerini de bilir. Kendisini severse başkalarını da sevebilir. Kendisini sevmeyen Rabbini bile sevemez. O yüzden de arkanıza şöyle bir yaslanın. Ben harikayım deyin. Aynaya bakın, Allah'ım beni ne güzel yaratmışsın. Beni ne yakışıklı yaratmışsın. Beni ne güzel yaratmışsın. Sana şükürler olsun deyin. Bu kainatı yaratan en büyük sanatçının muhteşem sanat eserinin takdiri ve Allah'a şükürdür. Ve herkes için geçerlidir. Hiç kimse bir başkasının burnuyla, kaşıyla, gözüyle hakaret ederek aşağılamaya hak sahibi asla değildir. Bu Allah'ın sanatına taş atmaktır.
Hiç kimseyi ilgilendirmez. Arkadaşın birisine eşi demiş ki, ya hanım demiş, senin ayağın da bayağı büyükmüş demiş. Arkadaş şöyle bir durmuş, demiş ki bir dakika demiş. Benim sözlerimi eleştirebilirsin. Davranışlarımı eleştirebilirsin. Yaptığım temizliği, yaptığım yemeği, bana ait her şeyi eleştirebilirsin. Ama kusura bakma, Rabbimin bana hediyesi olan ne ayaklarıma ne de başka bir yere. Asla ne sana ne kimseye laf söyletmem, kusura bakma demiş. O ayaklar benim bu hantal bedenimi taşıyor. Onlar olmasa ben ne yapardım? Ve üstelik senin ayaklarını veren verdi onu da bana. Kusura bakma, ona laf söyleme hakkın ve yetkin yok demiş. Ben de ağzınıza sağlık, çok iyi olmuş dedim. Dolayısıyla kendinizden memnun olun. Kendinizle barışık olun. Kendinizi sevin. Bu dünyaya bir kere geldik ve bir daha gelmeyeceğiz. Hayat tek kullanımlık. Hanımefendinin birisi yıllar önce Ok Meydanı'nda böyle 8 aylık blok seminerlerimiz vardı. Masaya bir kağıt koymuş. Demiş ki Saliha Hanım, benim büyük bir derdim var. Hayırdır inşallah dedim. Kağıdı okudum. Kağıtta şu yazıyor. Benim burnum büyük. Aynaya bakınca ilk önce burnumu görüyorum. Birisiyle konuşurken hemen burnuma baktığını zannediyorum. Bana ne önerirsiniz, ne yapayım ben? Şimdi bunu yazan bir kişi, diğerlerinin haberi yok. Ben şöyle bir topluluğa göz gezdirdim. Acaba bunu yapan kim olabilir diye. Hani bir insan kendisinin fark edilmesinden rahatsız olur da ay bana bakıyor şimdi, hay Allah. Hani böyle bir tedirginliği olur ya, bir rahatsızlığı olur ya, ondan fark ettim. Hiç fark etmemiş gibi davrandım. Burnuna baktım çaktırmadan. Öyle ahım şahım, aa ne kadar burnu büyük denecek asla bir büyüklük yok. Belki çok az bir farklılık olabilir. O da ay benim burnum çok büyük, mutsuzum diyecek bir şey değil. Ben hanımefendilere dedim ki arkadaşlar bugün 0-15 yaş çocuk psikolojisine azıcık bir tarafa bırakacağım. Başka bir konuyla giriş yapacağım, sonra oraya geçiş yapacağım dedim. Allahü Teala insanlara inanılmaz güzel meziyetler doldurmuş. İnanılmaz güzel, her biri birbirinden güzel ve herkeste olan sadece ona özel. Buna vecihe has deniyor. Yani Allah'ın sadece ona dönük yüzü, ona verdiği, sadece onun gerçekleştirmesini istediği şeyler. Eğer bir insan, Mehmet Ali Bulut hocamız da diyor ki Allah her insanı bir sandık tohumla yeryüzüne göndermiştir. Eğer bu sandıktaki tohumları açıp, yani içimizdeki ilgileri, özellikleri, güzellikleri, yetenekleri hayata geçirirsek sadece bizim olan bir çiçek açacak. Sadece benim yaptığım bir güzellik dünyayı güzelleştirecek. Bu böyleyken diyor bazı insanlar da o kutunun kapağını açmadan olduğu gibi ahirete gider diyor. Allah öylelerinden etmesin.
Dedim ki Allah-u Teala insanlara çok ciddi yetenekler vermiştir ve bunun özelliklerini de yüzüne yansıtmıştır. Şakile diye bir ilim var. Bunu bilenler sizin yüzünüze bakınca sen şöylesin, şöyle özelliğin var, şakır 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 söylerler. Ben bu ilme sahip değilim ama bildiğim bazı şeyler var. O bildiğim bazı şeylerden birisi de burnun büyük olması ne anlama gelir? Bunu anlatacağım size dedim. Tabii arkadaşlar 0-15 yaş çocuk psikolojisinden burnun büyüklüğüne nasıl konuyu getirdiğimi anlamadılar ama artık olsun öyle dedim. Dedim ki kaşiflere bakın, büyük ressamlara bakın, büyük aktrislere, aktörlere bakın. Neredeyse hepsinin burnu büyüktür. Burnu büyük olmak hem detayı hem globali görmek anlamına gelir ve bu insanların keskin zekaları vardır. Ve bu insanlar öngörülerinde çok isabetlidirler, karizmatiktirler, öyle etkili konuşurlar ki kitleleri peşlerinden sürükleyebilirler dedim. Şimdi göz ucuyla da hanımefendiye bakıyorum ne yapıyor diye. Böyle mutsuz duran hanımefendi. Ben böyle konuştukça böyle olmaya başladı, böyle olmaya başladı. <laughs> Artık sağa sola çok mutlu bir şekilde bakmaya başladı. Ben anlattıkça herkes birbirinin burnuna bakmaya başladı. Ondan sonra ay tüh keşke benim de burnum büyük olsaydı diyenler oldu. Ve sonuç olarak dedim ki burnu büyük olmak Allah'ın büyük bir nimetidir. Bir işarettir. İçinde bir hazine var, çıkar demektir dedim. Ben seni farklı yarattım, bunun farkına var ve çıkart demektir dedim. Ondan sonra başladılar, hocam elmacık kemikleri çıkık olunca ne oluyor? Kaş olunca dedim ki konumuz bu değil şimdi, bu kadarla yetinelim dedim. Bunun ilmi olanlar var, onlar bu işleri daha iyi bilirler falan diye geçiştirdim. İnanabilirsiniz ki o hanımefendinin soruyu bana sorduğu zaman yüz ifadesi ve duruşu ile oradan çıkarken ki 180 derece farklıydı. Ne değişti? Bilgi değişti. Bilgi değişti. Allah'ın insanlardan ilk ve tek, bir tek isteği var. İlk önce bir tek isteği var. O neydi? Teşekkür ederim. Başka? Oku. Yani bilgilen. Yani öğren. Bizim zihnimiz bilgiyle çalışıyor. Makina, daha doğrusu araba benzinle çalışıyor. Midemiz, canlı organizmamız gıdaya ihtiyaç hissediyor, gıdayla çalışıyor. Aklımız bizim bilgiyle çalışıyor. Allah ibadetten önce öğrenin diyor. 12,5 sene Mekki ayetlerle Allah kendisini tanıttı, kainatı tanıttı, insanı tanıttı, ilişkileri tanıttı, kendisini sevdirdi. 12,5 sene. Ne başını kapat dedi, ne oruç tut dedi, ne zinayı terk et dedi, ne harama girme dedi, ne yalan söyleme dedi, ne hırsızlık, hiçbir şey demedi.
Biz bu dönemi atlayarak çocuklardan bir şeyler istiyoruz. Dolayısıyla kendinize yapabileceğiniz en büyük iyilik sizin doğru davranmanızı sağlayacak bilgiyle kendinizi donatmanızdır. Dedim ya, bizim beynimiz, gözlerimiz beynimizin giriş kapısı. Bugün uzağa gitmeyelim. Herkes kendi hayatına baksın. Bir günde beni istikamet içinde tutacak, beni daha doğru bir insan yapacak, sözünde duran, asla yalan söylemeyen, insanı seven, günahı ne olursa olsun, inancı ne olursa olsun, hangi dinden hangi ırktan olursa olsun, insanı seven, insana değer veren, insanı önemseyen bir insan yapacak hangi bilgi bana isabet etti bugün? Ben zihnime ve gönlüme ne kaydettim bugün? Eğer bu anlamda bir şey kaybettiysem artı birdir. Şimdi dizilere bir bakalım. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Kim kimin sevgilisini aldatıyor belli değil. Kim kiminle ne yapıyor belli değil. Ay şunu yaptı, ay bunu yaptı, ay dizi kolik olduk. Ve ortalama 4, 5, 6 saatimiz televizyonun, bilgisayarın başında geçiyor. Daha çok saatimiz de telefonla geçiyor. Bir karikatür çizmişler. Bir annenin elinde telefon var, yanında çocuğun elinde telefon var. Bir annenin elinde kitap var, çocuğun elinde kitap var. Telefonu elinde olan anne ötekine diyor ki, siz çocuğunuza kitap okuma alışkanlığını nasıl kazandırdınız diyor. Annenin elinde kitap, çocuğun elinde kitap, onun elinde telefon, onun elinde. Cevabı açık.